4'ten mi? Aynen. The Gunk 4. 4. bölümde. En son şu arkadaşı kurtaracağız. Onu tarayabiliyor muyuz acaba ya? Bu arkadaşı oradan almamız lazım evinden. Şuradan şu arkadaşı tarattırıyor mu? Tarattırmıyor. Okey. Ekranda bir problem var mı? Bakayım. Ekranda bir problem yok. Tamam. Yayın oranı da çözmüş gibiyim. Sizde bir drop yoksa eğer. Ha, iki tarafta mı var? Şurayı bir temizleyelim. Burası bir gün yüzüne çıksın. Ha, daha burayı temizlemem istiyor. Oha, bayağı var lan. Açılmadı. Çok büyük yalnız burası. Buradan girersem buraya çıkıyor. Eğilerek geçiyor. Aa, ışığı da varmış Keko'nun. Bilmiyordum ışığın ne olduğunu.
Good thing I'm not claustrophobic.
Oha. Klostrofobik dedi. Bu ne diyeyim, fazla delikli böyle şey olma böyle. Şey, bal petek. Ne oldu lan? Bal peteği korkusu öyle diyeyim size. Bayağı bir parkur çalıştıracak burada arkadaş. Güzel. Burayı komple temizlediğimizde muhtemelen... Aha! Alamıyor muyum onu? Bug'lı bence o, bir şey söyleyeyim mi? Ya da yanlışlıkla aldım mı? Almışım ben onu. He, ya da doğa düzelince gelecek. Evet, doğa düzelince gelecek o. Bir ilk bu. Sonra atıyor. Attı. Sonra o atacak. Sonra oradan buraya sekeceğiz. Selamünaleyküm. Burayı bayağı sarmışlar bu arada. Bu sıra tamam. Burayı fena sarmışlar. Buraya attı. Oraya ne zaman atacak? Attı. Bir geçiş yolumuzu açalım. Tamam. Aynen, burayı açtığımızda burası temizlenmiş olacak. Muhtemel. Evet. Güzel doğa.
Maybe the gunk isn't exactly alive, but it seems like it's drawn to living things.
Evet, düzeliyor düzeliyor düzeliyor. Evet, güzel oldu.
It's like it's completely off balance. My best theories yet.
Allah, temiz işçilik.
The gunk is a waste product from some kind of ecosystem-related process.
Gunk ne demek acaba ya?
Like, who?
Böyle gerçekten
You're eloquent as always, but might not be a bad metaphor.
burada bir şey yok.
Burada bir şey yok. Şunları toplayalım. Şunu aldık mı? Aldık, güzel. Tamam, burada ne var ne yok sömürdük zaten. Asıl loot dışarıda gibi. Ekran var değil mi ya? Ekranda bir sıkıntımız yok değil mi? Var. Güzel hareket ediyor. Tamam. Bakalım lag yapmasın videoya. Şimdi burada bayağı bir işimiz var. Doğa burada düzelmiş. Burada da düzelmiş. Burada birkaç bitki vardı. Tamam, bundan geri olmuyor. Tamam, burada ekstra toplayacağımız bir şey yok. Direkt şurayı toparlayacağız belli. Burada da ekstra bir şeyimiz yok. Bu taraf aynı yer zaten değil mi? Farklı bir mağara yaparlar. Oha, çok mantıklı olurdu lan. Oraya farklı bir mağara. Şimdi şu arkadaşı alalım. Şimdi hatırladınız mı? Bir yer daha vardı. İlk başta G'yi mi kurtarsak ki? G'yi en son kurtaralım ya. Şurada bak bir yer daha görmüştüm. Hatırladınız mı? Şurada üstte. Burada gidiyor mu? Küçük küçük olacak. Beceremedik ya. La oğlum. Güzel. Gel bakayım buraya. Lan. My bad, my bad, my bad. Bak buraya girip lootladım mı ben? Tam bir şey yokmuş galiba. Okey. Loot takıntım var. Yapmayın bana böyle şeyler. Buradan şuraya. Bakın şurada bir yer vardı. Şurası. Kendisi bu arada şey yapıyor. Oraya nasıl çıkacağız? Ay, fall damage. Unuttum. Oraya nasıl çıkacağız? Tepeye çıkmamız lazım. O tepeye de şuradan atlayacağız. Oraya çıkmak için de geyiği kurtaracağız. Okey. Sanırsam çözdüm olayı. Orada bayağı bir malzememiz olmuş. Bayağı bir malzeme kasmışız. Bayağı bir malzeme toparlanmış.
Buradan oraya atarız zaten. Mi. Oldu oldu. Geç bakayım. O geyik nereye bağlayacak merak ediyorum.
That. I wish you wouldn't run from me. I just want to look at you.
Bu kız ama benden kaçmanı istemezdim falan falan filan falan filan yapıyor. Ben geçemiyor muyum artık? Geçebiliyorum. Buradan çıkış vardı sanki. Yok mu? Üzdü. Buradan buraya. Oha, ne yaptı lan öyle? Tamam. Orada galiba loot var ya. Muhtemel loot burası. Ay güzel loot var yalnız. Yalnız güzel loot var. Ben mesela bir şey diyeyim mi orada? Oradan güzel loot çıkartırız. Mesela burayı fark etmeyen birisi gelmeyebilir. Yani burayı fark etmediyse burayı görmeyecektir mesela.
I knew there was something here.
Buralarda bir şey olduğunu biliyordum diyor. Yani dediğim mantığa uyabilir. Ne kadar çok lootlarsanız o kadar fazla upgrade'iniz olacak diye düşünüyorum. Anlarım şimdi. Evet, burası ekstra bir loot alanı bu arada. Aynen tahmin ettiğim gibi. Bayağı ekstra bir loot alanı. Normalde burayı pas geçebiliyorsunuz. Evet, buradan da buraya bağlandık. Aynı şey oldu. Oradan o tarafa çıktık. Buradan da bu tarafa gideceğiz. Aynen öyle. Gerçekten chill ve böyle oo, çok güzel olur. Konsolda düşünsenize. Televizyonu alıyorsun karşına. 4K, 60 inç, 50 inç. Uzanıyorsun böyle. Yana cipsin, kolan, biran ne kullanıyorsan.
What's going on?
Aa!
You're break.
Saldırmasınlar. Vur.
Bex? Bex? Ugh.
Geldim geldim geldim. Oğlum loot'u kaçırdım lan senin için.
Hey, leave it alone, you little turd!
Yalnız bırakın lan. Şerefsizler. Bak bütün loot'u şey yaptım onun için. Gel buraya. Oh mis. Oğlum komple loot'u bıraktım orada. Tek bir tane canlı kalmış dünyada. Yedirir miyim lan size onu? At at daha da at. İhtiyacım var benim bunlara, at. Bunlar illaki bir işe yarıyordur.
Yedirir miyim lan size canlıyı? Geri dönebiliyor muyuz acaba? Bu taraftan geri dönme olasılığımız yüzde kaç? Büyük ihtimalle geri dönemeyeceğiz bu arada. Orada loot varsa bile artık yok. Evet, yukarı geri dönemeyiz. GG oldu.
Ronnie? I lost your signal. Everything okay?
Running miymiş ismimiz?
Yeah, sure. It's just I think the animal might be hurt. I want to check on it.
İşte o hayvanın yaralabileceğini falan filan düşündü.
Why does obsessing care?
Kontrol etmem lazım dedi.
Just feels like we should be focusing on more practical matters. It's not like we haven't got zoos back home.
Kendi şeyine odaklan gibi bir şey yapıyor. Azar kurtarır mı sizce orada? Maske. Gitti lootlar. Yani neyse endişe ettim ya. Niye bilmiyorum. Garip bir şey oldu. Ben öyle bir şekilde... Aa, oğlum nasıl görmedim lan onu? Ben öyle bir şekilde o yoldan gidip dönerim, bakarım bu arada. Ben o loot'u bırakmam. Offline yaparım ama geri dönerim oraya ben. Merak etmeyin. Videoyu uzatmayalım şimdi hiç. Gerek yok uzamasına. Çünkü %100 böyle acele ettirip şey vardır. Gerçekten ölecek zannettim bu arada. Belki başarım vardır. Belki senaryo değişiyordur. Şimdi burada başka bir şey yok. Burada başka bir şey yok. Bunu toplayalım. Organik. 4 tane mi çıktı? Ha, bir tane de arkada var. 5 lan Nur. Kaç tane şeyim var senin manyak. Ben hala ne zaman kampa döneceğiz onu merak ediyorum. Burada metal var. Yoink. Güzel, bayağı bir metal topladık. Bulutları pas geçerseniz büyük ihtimalle tüm upgrade'lere ulaşamayabilirsiniz diye düşünüyorum. Organik. Biraz FOV'u bilerek dar yapmışlar gibi. Göremedi. FOV biraz geniş olsa çok rahat görürsünüz bu arada. Ama az çok şey öğrendim. Onu fark ettiniz mi? Sürekli böyle eldiven gezmiyorum. Aa, güzel. Sürekli eldivenle gezmiyorum. Farklı bir bölümü. Ben ne zaman upgrade basacağım ya? Upgrade'lerin hepsi duruyor. Şu an neredeyse hepsini yapabilecek durumdayız bu arada. Diye umuyorum.
Farklı bitki yok aslında ya. Aha, hayvanı gördük. Zarar vermeyeceğiz sana, gel.
Oh, look at you. Ah, you're okay.
İyi güzel, iyi gözüküyorsun diyor. Bakayım sen dedi. Tatlış. Öpecek misin? Nasıl bakıyor?
You're saying hello, aren't you? Hi. Hi there.
Selam veriyorsun diyor. Ne yapacak? Ne oluyor? Üstüne mi indirecek?
All right. Off you go.
Oha!
What the hell is that?
Hakikaten.
Whoa, that thing is massive. Hey, Pex, looks like we're not the first intelligent life on this rock after all. I mean, there are structures all over this area.
İlginç bir şey var. Bunda da mı render problemi var bakayım?
What?
Evet, render.
Yeah, there were definitely people living
Konsol. Bakın konsola yaptığınız zaman bilgisayar bu gücün üstüne fazla gelir.
I hope you're sure about the past tense.
Görüyor musunuz render mesafesi nasıl değişiyor?
Not up for alien encounters.
Konsolda bunu çok yapıyorlar.
Sure looks deserted.
Başka türlü oynatamazlar çünkü.
I'll send you some scans.
Bilgisayar oynayanlar bunu fark ediyor ama televizyonda uzakta oynayınca mesafe arttığı için fark edilmiyor bunlar, bu hileler. Ama güzel bir şey böyle olması çünkü herkesin bilgisayarı iyi değil. O yüzden güzel. Herkese o oynayabilmesini sağlıyor bu sayede. O yüzden mantıklı bir hamle. Çok da yadırgamadım yani öyle olmasını. Burada yayılmış. Bana kampı ışından diye bir şey mi var ya? Bunlar keşfettiğim şeyler. Bayağı şey keşfetmişim. Yani kampı ışından diye bir şey yok mu acaba? Şuraya bakmadan önce şuraya bakalım. Lan lan. Vallahi ayağa kaydı. Vallahi bayıldı. Aa, yine ayağa kayıyor. Tamam, kurtardım. Bayağı güzel yalnız oradaki tekstür. Bakın. Çünkü tekstür falan bayağı başarılı bu arada. Bu grafiği ben çok yakıştırıyorum böyle oyunlara ya. Bu daha gerçekçi olsa sarmaz mesela. Çünkü evrene gerçek bir evrendeyiz zaten. Yeni bir bitki mi? Yok. Bildiğimiz bitki. Genellikle üçer oluyor. Üçer tane oluyor. Yapımcının üçe bir takıntısı var galiba. Bu ne? Doktor bu ne? Ama orayı lootlayıp oraya ineceğiz gibi duruyor. Umarım böyle çok şeyle joystick'le oynayıp böyle başınızı döndürmüyor. Burada joystick'le oynadığıma bakmayın, tekrar söylüyorum. PC'de oynuyorum oyunu. Sadece Microsoft Store ve konsol, Xbox konsollarda var. Ne çıkacak? Metal mi çıkıyordu? Oha! Oğlum madenden daha çok metal atıyor bu arada, manyak. Bayağı güzel bu arada evrene.
Buradan zannediyorum ki buraya atlayacağız. Artık bizi götürse de upgrade mi bassak acaba karakteri diyorum. Bir buradan da geçebiliyor musun? Artık bizi salsan da upgrade'e mi gitsek?
Look at these inscriptions. Hey, Bex, how are your skills in ancient alien alphabets, huh?
Bu arada oyunun yapay zeka çevirisi varmış. Ben bilerek yapmadım.
Bit rusty, to be honest.
Hata verir falan diye.
But send a scan my way and I'll have the computer work on it.
Niye istiyorum hiçbir fikrim yok burada. Uykum yok. Güzel. Ha, scanner istiyor. Çevirebilecek mi ki?
This translation's gonna take a while.
Çevirdi galiba.
Any clues on how to crack this gate open?
Seems like the control mechanism is triggered by some sort of energy pulse.
Bir enerjiyle bir şey tetikleniyor gibi diyor.
I've got a wonky thermal
Enerji lure. Tamam, mecbur craft'e götürecek o zaman ya. Craftlememiz lazım çünkü bunları.
accelerator on my workbench, but I think I should be able to modify the glove.
Evet, workbench'e ulaşmam lazım. Kesinlikle katılıyorum.
Okay, I'm heading back to camp.
Kampa geri dönüyorum. Şükür.
Finally! You should find a good spot for putting down a signal beacon.
Şükür ya, finally diyor. Bence de finally.
Maybe over by the statue.
Oyun bitti, daha kampa geri döneceğiz.
It'll make it easier for you when you want to return there later.
Çok taramayalım. Konuşması bitsin ablamız. Buraya tarayamıyor gibi bir şey hissettim. Büyük ihtimal upgrade'den sonra gelip tarayacağız diye düşünüyorum. Bölgeler falan başarılı ama ha. Subnautica'nın farklı bir versiyonu gibi diyebiliriz oyuna ya. Çıktık. Aleykümselam Mesut, selamlar. Bu lütfen bize... Evet, arada böyle bir şeyle karşılaştınız. Anlık bir ses gidiyor. Gelecek. Geldi. Ben sesim geliyor olması lazım. Oyunu beğendim. Bayağı başarılı. Ne koyacak lan oraya? Ne oluyor lan? Işınlıyor mu? Işınlanmak istemiyorum. No.
Now, what's this fellow's deal? What were you up to?
Dur bekle. Hoş geldin Mesut. Off dedim, beğendim oyunu. Kesinlikle oynanması gereken bir oyun. Yani Game Pass'i alın, Game Pass'te oynayın abi. Gerçekten oynanması gereken bir oyun. Spoiler diyeceğiniz bir şey yok. Her yer farklı. Karıştırırsınız zaten. Tekstür ve evren birbirine benziyor. O yüzden
The metallurgy here is advanced. A lot of care went into erecting this thing.
mağara var. Ya buraya inersem yere çıkamam gibi hissettim.
Yeah, it sure is imposing. Must be someone important, right?
People rarely build statues for those who didn't make some huge difference.
Şunun olayını anlamadım.
Could be a savior. Or a dictator, hard to guess.
Ne buldu lan? He, alien materyalleri topladığımız bugün iyi oyunlar katılmış aramızda gördüm. Steam mi? Bu kayıt bitsin konuşuruz. Aa, ışınlanabiliyor muyum? Ya hadi canım. Süper. O zaman diğer iki bölümümüzde şey yaparız.
Ah, really hungry.
Upgrade'lerimize basarız.
<laughs> Oh, you want to know how I feel?
Bak mimikler konuşma şey.
Well, Kurt got his joints clogged with mud.
Mimikler çok donuk. Biraz daha hareketli olabilirmiş.
Blew a fuse when I tried to clean them.
Sadece ağız hareket ediyor.
I've killed about a million of those nasty bugs. Not to mention the moist and the corrosion. Great day.
I'm sorry I kept you waiting. But you know what I'm like when I get excited.
Bayağı güzel upgrade'lere basacağız. Burada oyunun tekrar söylüyorum. Yapay zeka çevirisi var.
Let's eat.
Oynamak isterseniz. Ama yapay zeka çevirisini şeyde nasıl aktif edeceğiz lan? Microsoft'ta. Microsoft dosyalara dokunmamız izin veriyor mu artık? Aa, bayağı yemek yapıyorlar ciddi ciddi.
Oh, that was so good.
Çok iyi geldi diyor.
Oh, yeah. My taste buds are still in heaven.
Alien'lardan mı yapmışlar yemekleri?
Well done, Kurt. Tomorrow I gotta find a way to change his speech code.
<laughs>
He needs to learn to say something else.
Well, I'm going back out as soon as the sun's up. That animal I saw, I can't even describe it.
Günün doğmasını izleyeceğim diyor.
It was so beautiful.
Bayağı güzel olmuş oyun bu arada.
And we discovered traces of an old civilization.
Kesinlikle oynamalısınız oyunu.
<sighs> Who were they?
And can it tell us something about the energy signal? That's what I want to know.
Yup.
Ama Microsoft yaptığı çok büyük hata var.
Hey, you should come with me for once.
Türkçe çıkmalı.
Let's adventure together.
Initiate?
Kolu çıkartmış. Kolu nereye koymuş lan?
Maybe we'll get famous. I can picture the headlines. Scavengers discover unknown alien world.
Evet, yayını bilmiyorum size nasıl gözüküyor ama çok güzel gerçekten.
Make a fortune.
Scrappers try to escape den.
Ama çok fazla bir text yok mesela.
Die imagining orange shoes space.
Ben Türkçe'ye gelmesini isterdim. Xbox Game Pass'te çok iyi ama bu Microsoft Türkiye'de çok aktif olmasına rağmen bu oyunun Türkçe gelmemesi üzücü bu arada.
Everything's gonna be fine. I can feel it in my gut.
Wish my guts were more like yours.
Planning on sitting out here all night or what?
<sighs> Just a bit longer.
Suit yourself. I'm hitting the bunk. Lights out, Kurt.
Işıkları kapattı. You got served. Sürekli bunu söylüyor. Bayağı tatlış bir bölümle bitiriyor olacağız. Güzel. Güzel. Yeni upgrade'ler. Bir dahaki bölümde bu upgrade'leri basıyor olacağız. Deli gibi upgrade basacağız. Bunlar galiba istiyor. Zorunlu istiyor ama can't install missing required upgrade. Öncesinde başka bir upgrade istiyor anladığım kadarıyla. Ama hangi upgrade istediğini ben de çözemedim. Evet, öncesinde bir upgrade istiyor ama ne istediğini ya bulacağız. Çok fazla malzeme istiyor. Hepsine birden upgrade'imiz yetmeyebilir bu arada. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bayağı bir şey toplamamız lazım. Tamam, bir dahaki bölümde bakarız bunlara. Bu ne yapıyormuş? Glove'un galiba vakumunu arttırıyormuş. Daha yüksek yerlere ya da daha uzağa vakumlayabiliyormuş. Bunu anlamadım. Plazma cannon mı? Bunu açmalıyız, plazma kanalı. Bu okey. Bunu açarız. Çok azıcık bir şey istiyor. Bunu kesin açarız. Sanırsam suit kalkanımızı arttırıyor. Daha güçlü oluyoruz. Bu da run speed'imizi daha da arttırıyor. Anladığım kadarıyla. Tamam, güzel. Diğer bölümde bunlara bakarız. Kaydımızı alalım. Şöyle seviyemizi. Çok tatlı şu oyun ya. Yani her gün böyle oynayıp acaba bir sonraki bölümde ne olacak? Ne gidecek? Merak ettiriyor gerçekten. Başarılı olmuş. Tatlış ve tatlış. Game Pass'te kesinlikle oyun. Türkçe yamasını gördüm. Yapay zekalı bir yaması var. Yani yapay zeka çeviri işinizi görecektir. Hiç İngilizceniz yoksa. O şekilde.